Derya hayırdır bu saatte? Nedir bu kadar acil olan?
Bu neyin öfkesi sen? Ne kindar bir adamsın ya.
Pardon anlamadım.
İnsanlar senin yüzünden evsiz kaldı. Yazık değil mi onlara?
Derya benim yüzümden değil.
Tetiği sen çektin ama.
<laughs> Ne güzel ya. Ne güzel ya. Ulan hem suçlular hem güçlüler. Derya ben sadece hakkımı aradım, hakkımı.
Ya insanlar evsiz kaldılar ya. Evsiz kaldılar. İki tane çocuk. Bu mudur yani?
O zaman Somer Bey adam olsun, çocuklarına yeni bir ev yapsın Derya. E, genç adam taşı sıksa suyunu çıkartır.
Çıkarır tabii. Sen başkalarına da mı acımıyorsun? Özer amcayı hapse attılar.
Ya insanların hayatına burnunu sokmaktansa işlerinin başında dursalardı. Finans müdürü diye güvenip teslim ettikleri adam arkalarından iş çevirmezdi. Özer Bey de hapse düşmezdi.
Senin hiç vicdanın yok mu? Rüçhan Hanım kafayı yemek üzere.
Ya Derya ben daha kaç kere kurtaracağım Rüçhan Hanım'ı? Bana ne Derya, bana ne? O kadın bana hala düşmanlık ederken...
Ne düşmanı? O kadın senin annen.
Ne dedin sen ya? Derya ne diyorsun sen?
Kartal. Rüçhan Hanım annen senin.
Ahkam kesmeyi bırak. Torunumdan da, oğlumdan da uzak duracaksın. Böyle kimsesiz, zavallı bir aciz gibi dolanıp durma etrafımızda.
Öz be öz annem.
<laughs> Dalga geçiyor ya. <laughs> Derya böyle bir saçmalığa inanmamı beklemiyorsun değil mi benden?
Sen gerçekten bilmiyor muydun?
Ya neyi bilmiyor muydum ben Derya? Neyi bilmiyor muydum ben? Ya karşıma geçmişsin, benim hayatımı alt üst edecek bir şey söylüyorsun. Bir de bunu bilip bilmediğimi mi sorguluyorsun?
Ben sanmıştım ki.
Ne sandın sen Derya? Sen ne sandın? Böyle bir saçmalık olabilir mi Derya?
Yani işte bütün bu olanlar, senin bu öfken bu yüzden sanmıştım.
Ne yani, ben şimdi o kadının benim annem olduğunu bilerek hayatınıza girdim öyle mi? He? Sizden intikam almak için.
Özür dilerim. Ben öyle düşündüm.
Derya bak, böyle bir saçmalık olamaz. Ben böyle bir şeye asla inanmıyorum, tamam mı? Sana kim ne söylediyse, ne anlattıysa hepsi koca bir yalan.
Bak biliyorum kabul etmesi zor ama böyle bir gerçek var. Ben inanmasam zaten...
Derya gider misin buradan? Lütfen.
Ben senin ne hissettiğini anlıyorum. Yani ben sadece...
Derya ben seni dinlemek istemiyorum.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.